Evet beyler bayanlar, hemen sizi premium alalım. Merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugünkü videomda size Minecraft Premium çekiliş yapacağız. İşte çekilişini yapacağım. Karakter bu. Bir Minecraft Premium hesabı ve bunu ister misiniz? İsterseniz yirmi beş çarpı yirmi beş olan bir ev yapın ve onu da bana Facebook adresimizden yollayın. Facebook adresi şu anda altta olması gerekiyor. Hatta videonun başından beri altta olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bunu kazanmak istiyorsanız abone olmayı, bunu yap-, almak istiyorsanız yapmanız gereken şunlar. Birinci, abone olmak. İkinci ise bu videoyu beğenip yorum atmak. Ve Skype'ini ya-, Skype'ini yazmak, evet. Ve sonrasında yaptığı evi ba-, bize, bana Facebook Fe-, Facebook sayfam, sayfama yazsın. Yani o nedir, Craft T R sayfama yazsın. Ve yazdıktan sonra da eee, şey yapmasın, dursun ve oraya atacağım fotoğrafı paylaşsın ve beğensin. İşte yapmak, yapacaklarınız sadece bu. Bir premium hesap için bu, bunu yapın. Evet arkadaşlar, yirmi beş çarpı yirmi beş en beğendiğim evleri seçeceğim. En beğendiğim bir evi şey yapacağım. İlk üç evi göstereceğim ama en beğendiğim birine vereceğim. Evet arkadaşlar, beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar, iyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın.